Herkese merhaba. Bu videoda Esrarengiz Kasaba'daki 10 süper kötüyü güç sıralamasına göre sizler için derledim. Ve videomuza geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı ve yorumlarda da fikirlerinizi belirtmeyi sakın ihmal etmeyin. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim.
I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do
10 numara. Bu karakter Esrarengiz Kasaba'nın erkeklik eğitimi bölümünde karşımıza çıkmıştı bildiğiniz gibi. Ve izlediğimize göre oldukça güçlü bir karakterdi. Boğa kafası ve oldukça kaslı ve büyük bir vücuda sahip olan bir yaratıktı. Ve bir de göğsünden silah falan çıkarıyordu. Öyle bir sahne de vardı. Ve unutmadan burnundan da alevler çıkardığını eklemek istiyorum. Ve bu saydığım özellikleri ve büyük cüssesiyle listemin 10. sırasında yerini alıyor. 9 numara. Şekil değiştiren. Şekil değiştiren arzu ettiği herkesin şekline bürünebilir ve bu şekilde kamufle olabilir. Ve ayrıyetten şekline büründüğü kişinin fiziksel özelliklerini de kullanabilir. Hem aşırı güçlü ve çok da tehlikeli olduğundan dolayı listemin 9. sırasına bu canavarı koymak istedim. 8 numara. Gifani. Gifani bildiğiniz gibi fazlaca gelişmiş bir yapay zekadır ve en önemli özelliklerinden biri diğer bilgisayarlar ile bağlantı kurabilmesidir. İstediği her türlü teknolojik aleti kullanabilir. Silahları, makineleri, bilgisayarları ve gibi birçok diğer tüm teknolojik aletlere erişim sağlayabilir. İstediği herkesin bilincini oyun dünyasına hapsedebilir ve o istemeden oradan çıkış olmayacaktır. Gifani bu saydığım nedenlerden ötürü oldukça tehlikeli bir yapay zekadır ve ona bulaşmak istemezsiniz. 7 numara. Zaman polisleri.
Birine sarılmak geliyor.
Seni 8 farklı şekilde öldürebilirim.
Evet efendim.
Bu polislerin görevleri zamanın akışındaki anormallikleri, sıra dışı olayları engellemektir. Bu polisler zamanda yolculuk yapabilir ve üstün silahlara sahiplerdir. İstedikleri kişileri ve hak eden kişileri hiçliğin olduğu bir zaman dilimine götürüp onları orada hapsedebilirler ve buna benzer birçok yetenekleri de bulunuyor. Bu polislerin lideri Zaman Bebek adı verilen bir varlıktır. Böyle bir güce sahip oldukları için bu polisleri listemde 7. sıraya koydum. 6 numara. Northwest Hayaleti.
Burada bir Northwest kokusu alıyorum.
Bu varlık büyü güçleri sayesinde istediği kişileri tahta görünümünde bir şeylere dönüştürebiliyordu. Ayrıca bu varlık Northwest soyundan gelen herkesten nefret ediyordu. Esrarengiz kasabadaki hayaletlerin birden 10'a kadar kategorileri vardı ve Northwest hayaletinin diğerlerine nazaran çok fazla güçlere sahip olduğu biliniyordu. Bu sebepten de Northwest hayaletini listemde 6. sıraya koymak istedim. 5 numara. Bill Cipher'ın adamları.
Bitirin işlerini.
Bill Cipher'ın adamları birbirinden fazla tuhaflığa sahipti. Daha aralarından bir tanesi bir bölümde farklı evrenlerde milyonlarca kişiyi katlettiğinden bahsediyordu.
Bir sürü yerde milyonlarca kişiyi katlettim.
Yani güç seviyesi oldukça yüksek olan anormal tuhaf varlıklardı bunlar. Bill Cipher'ın bu tuhaf adamlarını tek tek işlemektense hepsini bir gruba dahil ederek listeme koymak istedim. 4 numara Kulübetron. Kulübetron, Bill Cipher'ın bile zarar veremediği ve esrarengiz kasabadaki birçok canlının içinde olduğu bir makinedir. Cipher'ın adamları olan bir önceki maddede bahsettiğim tuhaf yaratıkları yenmeyi başarmıştı. Bu sebepten ötürü listemin 3. sırasına Kulübetron'u koymak istedim. 3 numara Zaman Bebek.
Sessizlik!
Öncelikle gördüğünüz üzere Zaman Bebek gerçekten bir bebek arkadaşlar ve geçtiğimiz maddelerde bahsini ettiğim zaman polislerinin lideridir. Sahip olduğu güçlerden bahsetmem gerekirse zamanı kontrol edebiliyor, gözlerine lazer atabiliyor ve oldukça güçlü bir kozmik varlıktır. Ama bildiğiniz gibi Bill Cipher'ın tek bir darbesiyle Zaman Bebek moleküllerine ayrılmıştı. 2 numara Bill Cipher.
Ben birini tanıyorum.
Cipher az önce de bahsettiğim gibi tek bir hamlesiyle zaman polislerini ve zaman bebeğini yok etmiş bir karakterdir. Cipher'ın şeklinin gerçek hayatta şeytana tapan insanların çizdiği üçgen şekline benzediğini görmüşsünüzdür. Benzemekle kalmayıp hatta aynısıdır. Ama bu şekilde olmasının asıl sebebi üçgen şeklinin geometrik olarak en sağlam şekil olmasıdır. Cipher normal şartlarda yenilmesi imkansız bir karakter. Ama tuzağa düşürülüp silindiğini görmüşlüğümüz var. Ama bu onun ebediyen silindiğini ve yok olduğunu göstermiyor. Cipher dediğim gibi oldukça güçlü bir karakter. Her şeye gücü yetebilir ama esrarengiz kasabada olan büyü nedeniyle esrarengiz kasabayı terk edemiyor. Eğer Bill Cipher dışarı çıkacak olursa normal insanlar tarafından durdurulması imkansız olurdu. Başka boyutlardaki birçok varlığı bizim boyutumuza getirebilir ve bunun gibi birçok daha özelliği vardır. 1 numara Axolot. Cipher ölmeden önce Axolot'un kendisini geri getireceğini söylemişti. Esrarengiz Kasaba serisinde gördüğümüz en güçlü varlık, bahsini ettiğim Axolot ismindeki bu varlıktır. Hatta güç seviyesi Bill Cipher'dan bile oldukça yüksektir. Bu sebeplerden ötürü bu varlığı birinci sıraya yerleştirdim. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tür videoların devamını isterseniz yorumlarda belirtmeyi sakın ihmal etmeyin. Videoyu like atabilir ve kanalda abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.